Herkese selamlar tekrardan At Yarışı Tahminleri kanalımız Horse Turk'te birlikteyiz. 3 Şubat Cumartesi akşam İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlandık. Altılı ganyan görüşlerimize geçmeden önce kanalımızı abone olup bizleri takip ederseniz seviniriz. Yine videolarımızı beğeni ve yorumlarla desteklerseniz seviniriz. İstanbul yarışlarına geçelim. Bir önceki videomuzda Adana Altılı Ganyan'ını paylaştık. Akşam da İstanbul'da 8 koşu bekliyor bizi. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci dörtlü ganyan oyunları 1500 sentetikte meydan bir yarış. Bu yarışta ben 3 numaralı Efa Hım'la başlamak istiyorum. İlk start olacak olsa da Turbo Kadercan gibi güçlü bir orijine sahip safkan. Anne hattı da oldukça verimli ve üretken. Güzel galoplarıyla geliyor. 3 numaralı Efa'im isimli safkan favorim. Rakibi ise ilk start olacağı için yanına 9 numaralı Sağlam Başı Nevzat Avcı'yla ve son olarak da 6 numaralı Meliha'yı da Görkem Özçelik'le yazabiliriz. Sıralama 3, 9, 6 birinci dörtlü ganyan oyunları için. İkinci koşuyla devam ediyoruz. İstanbul'da handikap 15, 4 yukarı Arap atları 2200 sentetiğe çıkıyor. Bu tarz uzun mesafeli kum yarışlarında etkili olmasını beklediğim 1 numaralı Avcı Tokaç'ın benim banko adayımdır. Yedili ples oyunları için 1 numara tek diyoruz. İkinci koşuda Görkem Özçelik'li. Üçüncü koşuyla Altılı Ganyan saat 19 itibariyle başlayacak. Dişilere mahsus handikap 15 1500 metre mesafeli bir yarış. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İstanbul programı oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Programda sürprize müsait çok fazla isim var. O yüzden kendi tuttuğunuz atları mutlaka ihmal etmeyin. Bizim atlarımıza gelirse burada 6 numaralı Beta Oriens'la başlayacağım. Dara Devil temsilcisi Görkem Özçelik'le 53 kilonun hafifliğiyle iyi bir yarışı bekliyorum. Daha sonra 1 numaralı Perhane Sultan var bu grupta. Yine çok daha sert gruplarla koşabilmiş yetenekli bir safkan ama biraz kilosu ağır. O yüzden bende soru işareti yaratıyor. Eğer kilo uygun olsaydı tek bile geçilebilirdi burada ama kilodan dolayı ve ilk ayak olması sebebiyle burasının sürpriz anlamında karışabileceğini düşünüyorum. O yüzden daha fazla at yazılması lazım. 2 numaralı Marie Curie bu tarz mesafelerde etkili, son yarışı ölçü değil. 3 numaralı Soleil Jardin sonlarda etkili sprint yapmaya çalışacak. Uygun da bir kilosu var, yazılır. 4 numaralı Sümel Kızı ayağına çok çabuk bir safkan. Önlerde rahat kalırsa çıktığı gibi bitirebilir. Yani sıralama 6, 1, 2, 3, 4. 6, 1, 2, 3, 4 şeklinde.
Dördüncü koşuyla devam edelim. İkinci ayak oluyor. Bu yarışta ise handikap 21, 1500 sentetikte 4 yukarı Araplar. Yine hafif kilolu atların biraz şansı olabileceği koşu tipidir handikap 21 yarışlar. Burada ekürlerden 10 numaralı Onat Kut'la başlıyorum. Daha sonra 8 numaralı Şintay ve 7 numaralı Singapur uygun kilolarıyla yazıyorum. Onun arkasından 6 numaralı Torhantay biraz yarışlar üst üste gelse de yazılır. 5 numaralı Subike çok istikrarlı bir safkan. Zor kazansa da yazılabilir isteyenler ve 3 numaralı Egetay bir süredir ikincilik serisinden kurtulabilir. Sıralama bu yarışta ilk ayak kadar zor olduğunu düşünüyorum. Hatta ilk ayaktan daha zor. 10, 8, 7, 6, 5, 3 şeklinde. Tabi verdiğimiz atları tutmadığınız isimler varsa eleyebilirsiniz kendinize göre. 5. koşu şartlı 4, 4 yukarı İngilizlerin 1300 sentetik yarışı. Burada ise 1 numaralı Expectancy grubun en yüksek handikap puanlı en kaliteli ismi. İlk at olarak onu yazmamız lazım. Arkasından 4 numaralı Toygar'ım. Bu tarz orta ve kısa mesafeli kum yarışlarında iyi bir safkan. Onun dışında 5 numaralı Eliminatör son yarışını kazanmıştı zaten. Ve 6 numaralı Harlan Draka diyorum. İyi bir isim. Luxor temsilcisi. Sıralama 1, 4, 5, 6 şeklinde bu yarışta. Aydın Tat koşusuna geçiyoruz. 6. koşu kısa vade 6-4 yukarı İngilizler 2200 kuma çıkıyorlar. Burada 1 numaralı Koca Vezir'le başlıyoruz. Bu tarz uzun mesafeli yarışlarda her zaman etkili bir isim. Bazen zor kazanabiliyor. Bana çok güven vermediği için yanına ilavetten 7 numaralı Cool Star, o da Koca Vezir gibi bir Torok temsilcisi ve bir de 3 numaralı Time Lord yazıyorum. 1-7-3 şeklinde bu yarışa geçmeyi düşünüyorum. 7. koşu handikap 15 2100 metrelik bir yarış. Bu yarışta da 5 numaralı Tunç Yılmaz'la başlıyoruz. 4 numaralı Göktuğ Tay, 3 numaralı Sürgün Kral ve son olarak da 1 numaralı Yelbeğen diyoruz. Sıralama 5-4-3-1 şeklinde 5. ayakta. Son ayakta da tekimiz var. Maiden 4 yaşlı Araplar 1500 sentete çıkıyor. Ben bu yarışta 3 numaralı Esen Batu'nun son başarılı ikinciliğine istinaden tek atmayı düşünüyorum. Rakip olarak burada aradığımızda ya pek çok isim yazmamız gerek ya da tek atmamız gerek diye düşündüm. O yüzden tek atmayı tercih ettim. 3 numaralı Esen Batu yarın ben de şimdilik 24 saat öncesinden çalışmalarımda tek olarak çıkmakta. Bu şekilde 8 koşuda tamamlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolara beğeni ve yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Yarın için şimdiden herkese bol şanslar dilerim.